15000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
İşte bu yayıncıya abone olunur. Aynen öyle. Bu yayınları kontrol edin. Bayram dönüşü Ramazan bittiğinde intro düzelmezse kanallarını kapatacağız bunların.
Turkish Tiramisu.
Turanisu.
İsmail YK.
Bir pazar gecesi uykusu gibi.
1, 2, 3 into the 4. Snoop Doggy Dogg and Dr. Dre is at the. It's like this and like that and
Ya böyle ürünler a**ına koyayım Instagram'da falan karşına çıkınca gayet hoş, gayet useful gözüküyor. Ananı s**eyim, useful. <laughs> Yarram kafaları.
O ne demek?
Faydalı.
He.
<laughs> İlyas Mehmet teşekkürler. Ben daha bunun üzerine açıklamıyorum. A**ına koyayım. Useful line.
like this and up. It's like that and like this and like that.
Berke 065 kişiye çok teşekkürler. Ankara'ya selam. Size dedim ki Ramazan'da GTA Vice City'yi bitirelim. Yok aga a**ına koyayım gerek yok mu ya? Yarrak gibisiniz adamsınız. Yani 10 numara organizasyon olacaktı ya. Çocukluğumuzda takılacaktık böyle. Muhabbet ede de oynayacaktık. S gibisiniz <laughs> vallahi billahi çok tuhafsınız ya.
In the day, nothing matters. It's the night, time that matters.
Aa!
Vurur durur her gece sırtımdan, yaralar özlemin mızrak mızrak.
Capitale d'Italia è Roma! Roma!
La capitale d'Italia.
Tarihteki eski Roma hoş bir hayaldir. Hayal bütün insanlarda olan bir haldir. Bu hayaller zamanları hızlı aşmalı. Göktürklerle Romalılar karşılaşmalı. Irkınızı içe saydı Hazreti Fatih. Biraz daha yaşasaydı Hazreti Fatih, ne Venedik kalacaktı ne Floransa. Hoş geldiniz diyecekti bize Fransa. Haydi.
Ustacım. Eskiden de alçıyı böyle elle mi karıştırırdınız?
Yok canım, böyle yarrağı daldırıyorduk. Dan dan.
O düştüğün çukur var ya. Oraya gömerim seni bak ha. Dikkatli ol.
Hadi hop ses ver. Sona kalan hero bendim zero. Artık hedefler private hero.
Hadi yemek hazır.
Anne sen yemiyor musun?
Kaybolan yıllarımı verin lan bana. Bana en az 5 senemi verin. Yıllarımı geri verin bana.
Mansur Edition ne lan?
Özür dilerim adam.
Mansur Yavaş'a özel şakasını kim yapacak diye bekledim de öyle bir çıkmadı aramızdan. Sevindirici. Bak geldi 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 geldi.
Ay sokacağım dikenine, çiçeğine ya. Geçemedik buralardan ya.
Almadım aralarını, gözetmedim almadım paralarını. Kendini bozmadan kalamadım mı?
İskender denince demek ki Bursalı mıymışız hocam? Benim de aklıma İskender geliyor.
Benim aklıma İskender Büyük geliyor.
İskender Büyük mü geliyor?
İkisi de geliyor ya.
İskender Büyük ama yorgun be.
Ahçılar Bursalı.
Aynen.
Moralimi bozamadı hiçbir gebeş. Ah bir de yüzümüze gülse şu felek. Gel bebe takılak kop kop gezek. Hatuna baksana resmen bebek. Ankaralı yapısı alem gerek.
Bununla ayıp olmasın diye mi arkadaşlık yapıyorsunuz? Bu niye böyle?
Bu kadar salak olmak, yani bu kadar yani salaklık bir yere kadar salak olursun. Organize salaklık yani bir.
Vallahi beyler bir şey söyleyeyim mi? Şimdi burada gerçekten nostalji mastürbasyonu yapmıyorum. Bugs Bunny ve Tom ve Jerry, Pokemon, bunların ne a**ker bak, bunların da a**ker camdan aşağı atar. Çizgi film deyince Bugs Bunny, Tom ve Jerry ve Pokemon. Yok Benten'miş, yok Şimşek McQueen'miş.
Jerry ayrı bir şey ya.
Yarrağımı yesin. Baba bak sana bir şey söyleyeyim mi? Pokemon çok bir tane o evladı yüzünden kendini Pikachu zannedip o atlaya. Onun yüzünden yasaklandı. Spider-Man girer bu listeye. Aynen öyle. Tsubasa girebilir.
Ninja Kaplumbağalar da girer ya.
Bunların hangisi cipslere girmiş oğlum? Bir neslin cips yeme sebebidir lan Pokemon.
Bakugan da aynı şekilde.
Lan Bakugan kim? Bakugan'ı s**me taşağıma sürdüm. Mewtwo'yu bulan peygamber ilan edildi lan o zamanlar. Cipsten Mewtwo'yu çıkartanlar peygamber ilan ediliyordu a**ına koyayım. Bunların hepsi boş iş.
Şaşkın sana ne dedim, sen ne yaptın?
That's tough. They got you locked up for life, my boy. The hell wrong with you? Hey, yo!
5250 liradan satışa çıkan Doğu Ekspresi biletleri tükendi.
Kemal Paşa Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne çağırmadığı sürece bu parayı verip Kars'a gitmenin bir mantığı yok. Müdafaa Hukuk
Katılmıyorum ya. Ben bekar olsam bu organizasyonu yaparım bu arada. Burada ne FM oynanır biliyor musun? Ne rakı içilir burada.
Ben de yaparım da.
Ananı s**eyim, rakıyı içeceksin içeceksin. Fenerbahçe kariyeri kuracaksın. Güzel organizasyon ya.
Bence de yapılır ya. Çok
Bence de abi.
Ama burada bana en iyisini vereceksin baba. Kimseyi almayacaksın yanıma. İyi anlaştığım bir adam olacak yanımda.
Misal ben.
Ben seni kesin burada bıçaklar doğrarım.
Ya sen var, sen bak ayıp ediyorsun. Birbirini ikiletmiyoruz agası.
Yok yok. Burada ben seni de 24 saat seninle aynı kapalı alanda kalırsak senin sağlığın sıkıntıya girebilir.
Cemiyeti'ne çağırmadığı sürece bu parayı verip Kars'a gitmenin bir mantığı yok.
So anyways, I've been working on toe side.
What about this one?
Oh, that's Espanol, España.
Bunlar çok güzel oluyor.
What about this one?
Oh, that's Espanol, España.
Ramo! Yapma, sus, sessiz ol.
15 Nisan'da geliyor Blue TV'ye. Bekliyoruz. Yani manitaya yanlışlıkla eve geldim yerine Ece'ye geldim yazıncayı bilmem de size gerçek bir hikaye anlatayım.
Hadi bakalım.
Beylikdüzü'ne taşımışız. İşte ekipte kızlarımızlar, Allah razı olsun, Hilaller, Serdemler falan yer silmiş, ıvır zıvır bu evi taşıyoruz. Yengeniz daha hamile. Yani erkekler işte eşya taşıyor, kızlar evi siliyor falan. Ben de ekibe kıyak olsun diye dışarı çıkardım yemeğe. Emirhan da işte içtik de kafalar da güzel oldu. Emirhan'a dedim ki abicim dedim hani sen de şey yaptın. Herkes dedim eve bıraktığında dedim bana dedim haber et. Uyuyorsan da dedim WhatsApp'tan yaz. Ama dedim özellikle dedim kızlara dedim dikkat et. Kapılarında bekle, apartmanlarının önünde bekle, eve girdiklerinden dedim emin ol. Kız çocuğu onlar yani. Emirhan da tamam abi merak etme dedi. Abi neyse eve geldim yattım uyudum. Saat sabaha karşı 4:30 gibi telefon kafama vurdu. Böyle kaldırdı telefonu böyle. Küt diye kafama vurdu böyle yengeniz. Emirhan'dan bir yeni mesaj. Abi rahat ol, kızları eve bıraktım.
<laughs>
Yani ananın a**ına koyayım senin ya. Senin ananın a**ına koyayım ben yani.
Ama abi ne yazabilir ki?
Ya abi herkesi eve bırak.
Abi kızı
Abi ben kızları eve bıraktım ne a**ına kodumun çocuğu, evli barklı adama 4.30'da öyle mesaj atılır mı?
<laughs> Şimdi düştü.
Ananı 2 gün beynim zonkladı.
Fire in the hole! One enemy remaining.
<laughs> Özlenmedi be vallahi billahi. O Valorant geceleri özlenmedi ya.
Niye özlenmedi ya?
Özlenmedi ya. Harbiden hiç özlenmedi o Valorant geceleri var ya. <coughs>
Lan yazık lan hayvan.
3, 2, 1, körebe.
<laughs>
Ananın.
Ve en sevdiğim, bütün karizmam olan, bütün yakışıklığım olan, bütün çılgınlığım, bütün
Bu ne, subliminal mi a**ına koyayım bunu?
Ayarlı mı lan bu?
babalığım olan, Ümit Hızı babı olan bıyığım ve sakalım gitti.
14 oğlum Amasya 14 dereceyse ev 5 derece. Evin içi yemin ederim daha soğuk ya. Camı açtım oğlum ev ısınsın diye. Böyle bir şey var mı?
Penaltıyı atan ananı frikiyi atan kimdir?
Görmedim. Kimdir?
Soldan bu kadar anlıyorsunuz işte. Alex.
Ha.
Bal.
You alright?
Yeah, I think you're going the wrong way.
Yeah, and you're not using a crosswalk.
You're right.
<laughs>
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben.
Bu baba 60 yaşında. Baba düşersin, bu patikadan kim çıktı sizce? Keçi gibi tırmandım. Adi Quattro. <laughs>
<laughs>
Hayat şaşırtır hep zaten.
Aleykümselam.
Ben gittim ben.
Bu ne lan?
Penguen abi.
Penguen.
Evcil olanları bu.
Şaka yapıyorsun.
Fransa'da var sadece, evet, Fransa'da
Evcil de mi varmış
Onu söyleyeyim, bizim peşrotçu çocuğa getirsin lan.
besliyorlar. Fransa'da var sadece.
Lan oğlum kaçak getireceğiz.
<laughs>
Ne bu, evcil penguen?
Aynen.
Allah Allah. Hani lan a**ına koyayım.
Ne yapacaksın?
Bunların yavrusu yavrusu.
Amazon'dan satın almaya mı çalışacaksın ama?
Hayır oğlum yok a**ına koyayım.
Abi var, sadece Fransa'da var. Fransız Google'dan girince çıkıyor.
Senin ananı s**eyim ama o zaman işte Fransız Google'undan çıkıyor yavşak. Bize arattırıyorsun burada. Oğlum bu penguen değil lan.
Abi penguen ya.
Oyuncak gibi aynı ama.
Var abi, daha 3 aylık bunlar.
Baykuş mu?
Bu yapay zeka oğlum.
Ya
Allah Allah.
Hadi ya, yapma bakalım.
yapay zeka.
Yapma bakalım.
Yapay zeka amına koyayım.
Tamam ama benim BMW'm var. A**ım çocuklar sizi.
<laughs> Bundan var ama değil mi?
Ha, bundan var a** koydum oraları. Bugün benimle taşak geçiyorsunuz ama. Gloris teşekkürler.
Enes Batur'dan bağış alan kedi mi?
M4 yok, 3 kasam var. Doğru ama şu an desem ki a** koyayım yarın gider alırım. Yarram hiç bunu göz önünde bulundurdun mu? Kim, Messi mi?
Şimdi burçlar var arkadaşlar. Koç burcu, kova burcu. Mesela kova burcu niye kova burcu? İçine su mu dolduruyorsunuz amına koyayım? Geçen gün Laleli'ye gittim. Hiçbir lale bulamadım. Mesela Laleli'nin adı neden Laleli? Laleli'de ben hiç lale göremedim. Sirkecide sirke satmıyorlar. Çok enteresan.
Ama bunlar alamamıştı chat.
Bundan yok değil mi?
Ne kadardır ki bu?
Hangisi abi?
Bu mesela.
Vergisi mi?
Abi yeni sat, bak yeni evin borcunu ödedin sattın.
Yeni evi iptal ettim. Bu çocuğu ne kadar alakadarsın benimle ya?
Nereden bileyim koyayım.
Ulan chat'tekiler biliyor. Sen nasıl bilmiyorsun?
Yayını izlemiyorum abi demek ki.
Koyum.
Bak tamam neyse. Yazdı sattın, evi sattın, arabayı sattın. Belki
Şu an seni s**imize takmıyoruz ya. Sen daha benim yeni evi iptal ettiğimi bilmiyormuşsun ya. Fikrinin hiçbir kıymet harbiyesi yok. Koydumun oğlu.
Beşiktaş çıkarsa nereden bileyim abi?
I could have my Gucci on. I could wear my Louis Vuitton. But even with nothing on, that I made you look.
Çok iyi lan.
Bir şey söyleyeyim, çok boş iş.
Nasıl boş, mükemmel lan.
Sarar ya abi.
Bir şey söyle, sarar mı yani? Şöyle bir oyuncağın olacak.
Yani 8-9 yaşındayken sarar.
Ya, yani bir şey söyleyeceğim. Şu an şöyle bir oyuncağın olsa cidden oturup böyle kum falan kazar mısın?
Evet.
Senin ananı s**eyim, harbi mi ya?
Ben kazarım amına
Vallahi mükemmel değil mi ya?
Ya siz kafayı yemişsiniz hocam ya.
Abi bak
Rabbim size bu yüzden yüksek meblağda paralar nasip etmiyor bak ben size söyleyeyim.
Ben çok seviyordum eskiden böyle inşaat
Bunlar değil daha
Ya tamam eskiden sevebilirsin.
şeyleri falan. Hala da seviyorum. İzlemeyi de seviyorum ama.
Yani şu an mesela bundan Murat oynar a** koyayım.
Bence Murat bunu beceremez.
Ananı bile s**er. Yavşak sen ne diyorsun lan oğlum a** çocuğu?
Kabiliyetsiz mi diyorsun lan?
Hayır hayır.
Öyle denir mi?
Yaş olarak.
I made you look. Yeah, I look good in my Versace dress. But I'm
Kızıma aldığım oyuncaklarla gece uyuduktan <laughs> sonra ben de oynuyorum, ne var?
Mükemmel işte bu. İşte bu.
Chatimizde ne var? Chatimizde ne var? Oo.
Bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben
İster ister kahkahalarla coşmak ister, sevdikleriyle olmak ister, eski dostları görmek ister.
Kasa nerede a**ına koyayım?
Abi harbiden laptop'tan oyun mu oynanır?
Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar.
Kasalar da geliyor öyle, peşine ağızlı olma.
Yanı başıma bana laf geçmez, yazı tura atmam, bize gidelim beyler. Sabah olmuşsa kimin umurunda.
Oğlum bunlar ne mal lan? Yani Türk mü bunlar?
Değil gibi.
Değildir abi.
Ha.
Türkiye'de böyle garaj mı var?
E doğru. Oğlum bir de Discord'dan oynasanıza yan yana şey yapacağınıza.
Böyle internet de kaldırmaz abi Türkiye'de ama.
Evet abi.
Haydi dostlar yanı başıma bana laf geçmez, yazı tura atmam, bize gidelim beyler.
Temas bağımlısı mısınız a** koyayım? Niye yan yana geldiniz? Gerçi Türkiye'de Discord da yok ki ananı
<laughs> O da doğru. O da doğru.
O yüzden olabilir mi?
Oğlum.